Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle ağızda eriyen az malzemeyle hiç uğraşmayacağınız bir poğaça tarifi veriyorum. Şimdi tarif. 2 su bardağı sütümü bu şekilde cezvede ılıttım. Ardından 4 su bardağı un, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yumurta sarısı, 1 yumurta akı, maya bir paket, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzum var. Bu şekilde ılımış olan sütümün içerisine şekerimi ve tuzumu eritiyorum. Ardından sıvı yağımı ekliyorum. Eğer sütüm biraz fazla ılımışsa mayayı pişirmesin diye. Sonra ardından mayamı ekliyorum. O da eriyene kadar karıştırıyorum. Yumurta akımı ilave ediyorum. Bu şekilde önce sıvılarımı bir karıştırıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Hem az malzemeyle hem de pratik bir poğaça tarifi istiyorsanız gerçekten bunu denemelisiniz. Tek püf noktası 1 saat bu hamurun dinlenmesi gerekiyor. Eğer vaktiniz yoksa sıcak fırında da mayalayabilirsiniz. Unumu bu şekilde yavaş yavaş ekliyorum. Videoda görüyorsunuz. Çünkü her unun kalitesi aynı olmayabiliyor. Temkinli olmakta fayda var. Bu şekilde yavaş yavaş unumu ekliyorum. Zaten hamur öyle bir hamur oluyor ki hemen kendini toparlıyor. Çok az yoğurmakla bile hamurunuz oluyor. Bu şekilde yoğurdum, mayaladım. Bir saat dinlendirdim. Bezelerimi ayırdım. Bu şekilde tahtamın üzerine koydum. Ben içerisine kaşar peyniri koyacağım. Bu şekilde kaşarlarımı ayarladım. Çünkü bu tırtıl poğaça diye de geçiyor. Eğer evde bu aparatınız yoksa zaten bunu bıçakla da yapabilirsiniz. Şeritleri yani. Bu şekilde kaşar peynirimi koyuyorum. Yuvarlıyorum. Ve şeklim bu arkadaşlar. Şimdi ben diğerlerini hızlı hızlı yapıyorum. Siz burada böyle beni izleyin. Evet, 180 derece fırında pişirdim. Yumurta sarısının üzerine sürdüm. Bu araları çekmeyi unutmuşum. Bu şekilde ağızda eriyen gerçekten enfes poğaçalar oluyor. Deneyin mutlaka. Farkı göreceksiniz diğer poğaçalarla. Hiç yorulmayacaksınız bu poğaçayı yaparken. Böyle nar gibi kızardı. Yumuş yumuş da oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İyi günler.